Galatasaray Kulübü Başkanı Duygun Yarsuvat korkutan gerçeği açıkladı. Stat her zaman elimizden alınabilir. Galatasaray Kulübü'nün Ocak ayı olan divan kurulu toplantısına Başkan Duygun Yarsuvat'ın Türk Telekom Arena hakkında yaptığı açıklama damga vurdu.
Stat da her zaman elimizden alınabilir. Üst hakkı olsa ona göre bir takım değişikliklerin yapılması, bir hukuki sözleşmeler ile gelirin, kulüpteki gelirin kulübe aktarılması söz konusu olabilir. Ama şu an için bu yok ve bunu halletmek için uğraşıyoruz. İlk uğraştığımız konu da evvela bu stadın üst hakkını tapuda tescil ettirmektir. Bununla ilgili olarak girişimlerde bulunduk. Spor ve Gençlik Genel Müdürlüğü ile temas halindeyiz. Bunu halletmek için uğraşıyoruz.
Amatör branşlarda giderlerin çok fazla olduğunu da kaydeden Yarsuvat, bu rekabetten asla vazgeçmeyeceğiz, bunu yürütmeye çalışacağız ve yürüteceğiz diye ekledi.